Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eski P K X D videolarıma bakacağız ve puan vereceğiz. Ee, yanımda babam var ve e, o zaman vakit kaybetmeden başlayalım. Ne demek istiyorsun?
Arkadaşlar, Sahra yeni açtı kanalı biliyorsunuz. Ben çok başarılı buluyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Hadi hep birlikte değerlendirelim.
Evet, şimdi o zaman hemen başlıyoruz. Kaçtı? Ne zaman çekmişiz bu videoyu? yirmi Eylül iki bin yirmi beşte çekmişiz. O zaman hemen başlayalım.
Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Sesim çok ince.
<laughs>
Bugün sizlerle birlikte size görünmez olmayı göstereceğim P K X D'de. Evet arkadaşlar, şimdi hemen
P K X D'de
başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi e, bir iki ayaklı binek bir hayvanımızı alacağız. Ben bu, ben bu hayvanımı almak istedim. Şimdi arkadaşlar bindik ya hayvanımıza. Şimdi hemen bir tane partiye gidiyoruz.
bindik ya hayvanımıza.
Şöyle şuna gidelim. Hemen ışınlanıyoruz.
Şöyle şuna gidelim. Arkadaşlar bir de bu eski sürüm yani.
Gördüğünüz gibi.
Gördüm.
Dolmadı bir türlü. Heh, geldi. Evet arkadaşlar şimdi e, geldik partiye. Şimdi hani e, çıkacağız partiden ve hayvanımızı kaldıracağız.
Kaldıracağız.
Ve bakın işte görünmez oluyorlar. Ama arkadaşlar ben bunda hareket etmeyi görem bulamadım. Yani e, hareket edilmiyordu bende. Ama sizde belki ediliyordur. E, isterseniz bir deneyin. O zaman görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, e, biz bir sonraki videoya geçip geliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci videomuza geldik. E, bu kaçta çekilmiş? Bir bakalım, yirmi beş pardon, yirmi bir Eylül iki bin yirmi beşte çekilmiş. Bak, bu videoya ne diyorsun?
Bakalım bunu ben şimdi ilk defa böyle canlı izleyeceğim. İzledikten sonra puanımı vereceğim arkadaşlar. Bu arada bir önceki videoya da puan vermedim ben. O videoyu ilk video olduğu için ben gayet başarılı buldum. Konuşması çok düzgün, tanıtımı çok düzgün ama oyunla ilgili ufak tefek tanışıklıkları olmadığı noktalar tespit ettiğim için dokuz nokta dokuz veriyorum arkadaşlar.
Evet.
Şimdi buna geçelim.
Evet. Şimdi geçelim hemen.
Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız diye sorarsınız. Bugün
Ne yapacağız?
Ne yapacağız mı? <laughs>
Ne yapacağız? Türkçe'ye bak.
sizlerle birlikte P K X D'de hatırlarsınız. Geçen günü, yani bir yedi gün falan önce
Geçen günü dediğimde, geçen günü dediğimde bir ay oldu.
bir video paylaşmıştım. İki ayaklı e, binek bir.
Hayvanımızla partiye gidip görünmez olduğumuzda e, onda görünmez olmuştuk ama hareket edememiştik. Şimdi dört ayaklı binek bir hayvanımızı e, öyle yapacağız. Evet, şimdi
Nasıl yapacağız? Öyle yapacağız.
herhalde olacak. O zaman hemen başlayalım. Şöyle hemen
Bu arada iki ayaklı binek bir hayvan ne olabilir? Ben çok merak ettim mesela arkadaşlar.
Ee, bu arada benim e, iki ayaklı çok güzel bir hayvanım vardı o zaman. Ama şimdi nerede bilmiyorum. <laughs>
göstereyim böyle petleri. Bunu mu alsam arkadaşlar, sizce bunu mu alsam? Ben
Sanki görüyorsunuz. Ee, bir de orada demiştim ki arkadaşlar. E, şu dijital e, dijital kedimi, kedimi alayım yoksa e, köpek e, blue e, sıfır sıfırı mı alayım <laughs> demiştim. Doğru mu okudum bilmiyorum. E, bunu ama e, köpek köpeği aldım. Evet, başlayalım.
daha havalı. O yüzden buna e, bineceğim. Arkadaşlar şimdi bindik ya. Evet, şimdi hemen telefonumuza girip bir partiye ışınlanıyoruz. Buna ışınlanalım. Evet, yükleniyor. Evet, şu anda gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda geldik ya.
Niye çarpıldık? Tövbe yarabbim, niye ayaktayız?
Şimdi hemen partiden çıkıyoruz.
Şöyle yaparsın.
Ondan sonra hayvanımızı kaldırıyoruz. Şöyle kaldırdık. Ve bakın arkadaşlar böyle de oldu. Ama arkadaşlar ikincisinde hatta hani yedi gün önce falan çektiğim var ya, e, onda da hareket edememiştik.
Evet.
O zaman şimdi de görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, ik, e, üç, dördüncü videomuza geçtik. E,
üçe geçtik.
aa pardon, evet üçe geçtik. E, şimdi e,
Ben bu arada ilk, ikinci videoya puan vermek istiyorum arkadaşlar. İlk videoya göre çok başarılı gidiyoruz bence. İkinci videodaki tüm acemiliklerimiz geçmiş. Daha profesyonel şekilde hem sunumu yapmış hem de oyunu güzel bir şekilde ifade ettiği için ben buna yüz üzerinden yüz verdim ikinci videoya arkadaşlar. Üçü inceleyelim şimdi beraber. Siz de yorumlarda belirtiniz kaç puan vermek istediğinizi.
e, arkadaşlar bu arada e, bu video şey yani <coughs>
Devam edelim. Olabilir.
e, bu videoda şey yani Ee, unuttum. <laughs> Evet, ne diyeceğimi unuttum. Başlayalım. Bu video kaçta çekilmiş? yirmi dört Eylül iki bin yirmi. E, daha yeni kaç Eylül'dü?
Hı.
yirmi birde.
yirmi birden yirmi dörde geçmiş. üç gün sonraki videomuz yani bu arkadaşlar.
Aa evet. <laughs> Kesinlikle üşenmiyorum video çekmeye.
Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte
Bu sefer ses biraz daha iyi. Ee, bu arada e, arkadaşlar e, bu üçüncü video olduğunda e, şey yani dördüncü de bitireceğiz. E, böyle yani yarın falan eğer video atabilirsem böyle yani bu üçünü e, bu evet bu üç, dördünü izlemiş olacağız.
İncelemiş olacağız.
Diğer dörtlülerini de şey yapacağız. Evet, başlayalım o zaman.
e, P K X D'de bu e, tavşandan bulup beş tane yapmaya çalışacağız. Arkadaşlar bu arada
Ben size ne demek orada gram anlamıyorum.
Tek bir şey yapmaya çalışmışlar dedi ama gerisini ben de anlamadım ama güzel anlatıyorsun bence.
Ee, <laughs> çok güzel Türkçe kullanıyorum. Ee, orada sanırım demiştim ki, ben de tam hatırlamıyorum. Orada sanırım demiştim ki şey e, bu tavşanları toplayacağız mı ne demiştim herhalde.
Evet.
E, galiba öyle bir şeydi.
e, ben video öncesinde böyle bir dört, dört tane buldum.
Dört tane. Benim Türkçe'ye bak.
<laughs>
Dört tane.
E, eğer kızdıysanız özür dilerim. <laughs> Çünkü sabredemedim. Çünkü e, bir işimiz vardı. Hemen gittik geldik. Öyle yaptım hemen. Evet arkadaşlar şimdi e, hemen başlayalım. Sonuncusunu da bulup e, koyalım o zaman. Şimdi hemen yola koyalım. Biraz şehire gitmek istiyorum. Evet şöyle gidiyoruz. Woo! Çok eğlenceli arkadaşlar ya.
Uçuş sesini duydunuz mu arkadaşlar? Vuu, <laughs> sanki gerçekten uçuyoruz.
Göklerde kartal gibiydi.
Arkadaşlar bu arada e, eğer benim göremediğim ayrıntılar varsa, ha bakın yani şuradaki şeyi ben görmedim bu tavşanı. Ve e, siz gördüyseniz lütfen yorumlara yazın. Çünkü ben fark edemiyorum böyle şeyleri. Ha, bakın arkadaşlar şöyle bir şey keşfettim. Ay suya düştüm ya. Arkadaşlar suya düştüm ya, normal mi?
İnanmıyorum arkadaşlar.
Bir sene sonra gülüş aynı. Duydunuz mu bilmiyorum.
Bakın böyle yaptı. Ve geri getirdi. Evet şimdi hemen Aa, gitti mi? Ha, tamam gitmiş. Evet arkadaşlar, şimdi hemen devam ediyoruz. Ve koyduk. Bakalım şimdi ne gelecek. Evet, hemen açalım. Oo, beş şey geldi. Çok iyi oldu. Bakın onda
Daha bir de o zaman fakirmişim. Ne bir yeşil zümrütüm var, ne bir param var. Fas fakir bir şeymiş. Kendime acıdım şu anda.
şeyimiz var şurada. Arkadaşlar e, bugünlük de böyle bir şey gösterdim size. E, o zaman şimdilik görüşürüz.
Arkadaşlar bu video biraz kısa sürmüş, evet. Ben böyle videolarımı eskiden videolarımı böyle çok kısaltarak şey yapıyordum. Evet, şimdi ee, bu videomuzu daha geçelim.
Size merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün
Bu arada ben P K X D'de hala bu sürümde. Oh my god.
Arkadaşlar Sahra burada biraz heyecanlanmış sanki bir önceki videoda. Ne diyorsunuz?
Çünkü ben bu sürümü daha yeni keşfediyorum.
Hmm, burada bir heyecan seziyorum. Bir önceki videosuna ama birazcık düşük puan vermek istiyorum arkadaşlar. dokuz buçuğa çekiyorum puanımı.
Evet. Çünkü ben de. Çünkü çok kısa.
Evet. Çok kısa ve son bitişini düzgün yapamamış gibi geldi bana. Siz ne diyorsunuz? Devam edelim.
Evet. Devam ki.
sizlerle birlikte P K X D'de e, farklı bir güncelleme geldi ve gerçekten
Ee, arkadaşlar <coughs> ee, arkadaşlar bir de bu sürüm hala P K X D'de e, belki video belki e, gösterebilirim. Sence göstereyim mi?
Tabii gösterelim bence.
Tamam, o zaman hemen bir oyuna geçelim. Sonra devam edeceğiz videoya. Evet arkadaşlar, şu an oyuna giri, giriş yapılıyor. Yapılıyor. Evet, oyunu diyelim. Yükleniyor. Yükleniyor efendim, yükleniyor. Evet, şimdi yükleniyor. Hadi. Hadi çocuk. Hadi bir tane şenik. Bakın arkadaşlar, kar fırtınası geldi ve bakın hala aynı sunum, fark, fark ettiniz mi? Ettiniz. <laughs> Benim Türkçe'ye bak. Arkadaşlar bir de e, bilmeyenler için buraya tıklayın. Yip gizemli yaratık ortaya çıkınca onun fotoğrafını çek ve e, şuraya bir yere koyacağız. Ve e, o e, gizemli yaratık bu kardan adamın önünde çıkıyor. Eğer başka bir yerde çıkıyorsa bilmiyorum ama ben burada çıkıyor. Evet. Fark ettiniz mi? Hala aynı sürüm. <laughs> Evet. Bir de arkadaşlar bakın, ben böyle iki tane yeni hayvan aldım. Çok güzel. Bak ben bunu bir bu e, şey ördeği ördek mi dedim ben az önce buna. Bir böyle bir şey. Bunun ismi neydi?
<laughs> Bu hayvan.
Hangisine? Penguen bence.
<laughs> Evet, penguen. Ee,
Bir an elinde olunca göremedim arkadaşlar yani. Kusura bakmayın.
ben buna tabii isim koydum. Tatlısı koydum ben bunun ismini. Evet. Bir de e, yeni hayvanım, ikinci yeni hayvanımı göstermek istiyorum. Çok bak arkadaşlar, bir de e, böyle bir rengeyiğim var. O da yeni. Bir de e, iğne iplik koydum ben bunun ismini. İğne iplik. <laughs> Evet, bir de e, başka yeni bir hayvanım yok. Ama e, ben bunu bir şöyle bir beş seviye yapayım. Başka ne koyayım? Bari bu dinozoru koyalım, yazıktır. Evet, neyse, e, o zaman videoya geçelim. Geçelim. Evet arkadaşlar, videoya geçtik. Şimdi hemen bir e, başlayalım. Ne de ne düşünmek istiyorsun bu videoda?
Hemen bakıyorum. Burada sanki bir sanat galerisindeyiz arkadaşlar bence.
E, burada neredeyiz biliyor musun?
Evet.
E, burada şey P K X D'yi biliyorsunuz, e, şey alışveriş merkezi geldi.
Evet. Hı hı.
Ve e, ben orada bunu tanıtıyorum. O alışveriş merkezini tanıtıyorum. Ama bu da biraz kısa bir video. <laughs> Evet, başlayalım.
Evet, inceliyoruz arkadaşlar hep beraber.
Bak. Arkadaşlar ara sıra böyle öksürebilirim, kusura bakmayın. E, bu e, kaçta çekilmiş? on yedi Aralık iki bin yirmi beşte çekilmiş. Hemen başlayalım.
Gerçekten yılbaşı e, şey
Ne oluyor? Ne oluyor? <laughs> Bir ne hepinize merhabalar arkadaşlar var. Ne merhaba var, ne yapıyorsunuz falan var. Ne, tövbe yarabbim.
yılbaşı güncellemesi geldi. Çok heyecanlıyım, konuşamıyorum bile. Gerçekten
Biz az önce bu videoyu mu izledik?
Hayır.
<laughs> Bir saniye, beynim durdu.
Arkadaşlar Sahra da ara sıra böyle şaşırabiliyor tabii ki.
<laughs> Az önce biz bu videoyu mu izledik?
Hayır, bu ortamda farklı video izledik. Devam eder misin? Bak az sonra anlayacaksın.
yılbaşı e, şey yılbaşı güncellemesi geldi. Çok heyecanlıyım, konuşamıyorum bile. Ve çok güzel yani. Şurada falan hep şeyler var.
Tamam, olabilir yani, niye bu kadar abartıyorsun? Arkadaşlar bir de e, şey yanındaki periye bakın, tam onun kafasında durmuş.
<laughs> Evet, çok ilginç.
<laughs>
Ve arkadaşlar burası e, buraya bağlandı. Yani üst, üstüne gel. Yani bur, burada artık bir konser alanı var.
Konuş artık.
Bu da burası da burada da şöyle şurası yani <laughs> yukarıda. Buraya da parkur eklendi arkadaşlar.
E, o parkı az sonra yapacağız. E, burada yani çok fazla bir şey değişmedi ama gerçekten çok tatlı oldu bir anda oyun. Ve gerçekten e, şunlara bakın, yani bu kıyafeti almak için e, şöyle
Arkadaşlar bu arada ben e, bu o kıyafeti az önceki e, gösterdiğim kıyafeti hala almak istiyorum. Onun için biriktiriyorum e, ve inşallah bir gün alacağım. Eğer alırsam size de videosunu atarım. Evet, başlayalım.
e, hemen geleceğim. Geleceğim.
Bir anda Almanca'ya dönüştü dedi.
<laughs>
Geleceğim.
E, şimdi e, e, şu an
Daha bir de o zaman çok az yılbaşı ağacım var. Kıyamam lan kendime. Yemin ederim kıyamadım kendime.
iki <laughs> okuyamıyorum bunu. E, kız alanını al, kız alanını almak için ben bu kadar toplamam gerekiyor. Ve yani benimki biraz yaklaştı ama çok az yaklaştı. Olsun.
Yaklaşmadı bile, daha ucuna bile yakın değil.
E, e, devam edelim.
Neyine yaklaştı?
Burada böyle yeni bir oyun geldi. Bakın bir de şurada şey var. Hemen ona binmek istiyorum. Ya gitti. Neyse. Ee, ona sonra bineriz. Burada böyle kardan adam var. Çok tatlı. Ve
Evet arkadaşlar, devam ki.
böyle atkı falan aldım. Ve ayıcığıma da böyle e, bir şey taktım. Şey, şapka. Ve e, o ayıcığımın şeyi de var.
Konuş artık.
Şu, şu da var. Sizce hangisi dursun? Bence şimdilik bu dursun. Evet.
Şimdilik dedim de arkadaşlar hala hala ayacağım da o duruyor, biliyor musunuz?
Ee, şimdi şuraya bir gidelim. Burası gerçekten çok güzel oldu. Ve benim şu dikkatimi çekti. Aa, ben nasıl alacağım? <laughs> Arkadaşlar artık şöyle parlakçık toplamaya başladık. Yani ben şurada birkaç tane topladım. Bunu da almaya çalışacağım ama nasıl alacağım? Ben alamıyorum. Şimdi bir binek kuşum vardı en son, hatırlamıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Ee,
Niye böyle yanlış hatırlamıyorsam diyor ki. <laughs> Bu arada ben o sesi hala çıkarabiliyorum. Bakıyorum. Tam olmadı.
şöyle bakalım. Bu arada arkadaşlar çok boş, çok e, değersiz hayvanlarım var yani.
Doğru söylemişim. Gerçekten doğru söylemişim.
Yani mesela Şahin'den yani bayağı var. Yani ama onlar daha binek yapamadım. Yapmayacağım.
Ben orada e, şahinleri bilek yapmaya üşeniyorum. <laughs> Ha, biliyor musun o şahinlerin ha, o şahinler hala bende duruyor herhalde.
Yani ya- yaparım da. Ya, üşeniyorum arkadaşlar. Evet. Ee, şimdi.